Biz şehadetle yoğrulan bir milletin evlatlarıyız. Al bayrağa rengini verenlerin torunlarıyız. Bir dua gibi yaşayan, bir yemin gibi yürüyen bir nesiliz. İşte bu yüzden fırtına koptuğunda korkmadık. Dalgalar yükseldiğinde gemiyi terk etmedik. Çünkü biliriz, sadakat en zor zamanda belli olur. Ve Allah'a hamdolsun ki bu hareketin başında iradesiyle yön çizen, duruşuyla düşmanı titreten bir bilge lider var. O lider Devlet Bahçeli'dir. Devlet Bahçeli varsa yön kaybolmaz, istikamet dağılmaz, ülkü sarsılmaz. Liderimiz milletimizin istikameti, teşkilatımız sadakatin çelik zırhı, doktrinimiz Türk İslam ülküsünün kutup pusulası. Bu dava gölgesine sığınanların değil, ateşin içerisinden geçmeyi göze alanların davası. Bizi yok etmek istediler. Her seferinde liderimizin feraseti sayesinde daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edebildik. Yeri geldi her şeyimizi kaybettik. Ne paraya, ne makama, ne şöhrete asla tamah etmedik. İnancımızla, imanımızla, sadakatimizle ayakta kaldık. Türklük kaderimizdir, İslam tercihimizdir, ülkücülük ise ahdimizdir dedik. Ölmeden önce ölümü tattık. Şimdi size soruyorum, bizi kim yenebilir? Nerede bir yeminli Türkiye düşmanı varsa, nerede bir İslam düşmanı varsa öncelikli hedefinde her zaman ülkü ocakları olur. Ama hamdolsun hiçbir zaman eğilmedik. Hepsinden hesap sorduk ve hepsinden hesap sormaya da devam edeceğiz.